Evet. Vatan, Kartallar yüksek uçuyor. Beşiktaş'ta sezon sonunda Cenk Gönen, Veli Kavlak, Atiba Hutchinson, Mustafa Pektemek, Ersan Gülüm, Thomas Sivok ve Uğur Boral'ın sözleşmeleri sona erecek. Yönetim Uğur ve Sivok hariç diğer 5 oyuncuyu kadrosunda tutmak istiyor. Ancak yönetim bu 5 oyuncuya ortalama 1.2 milyon euro senelik ücret önerirken futbolcuların talep ettiği senelik garanti ücret ise ortalama 1 milyon 750 bin euro.
Peki yabancı sınırlaması belli mi?
Ama sen de
<laughs> Hayır, şimdi Cenk'in de Veli'nin de Mustafa'nın da Ersan'ın da Uğur'un da.
sorduğun sorulara bak.
Bütün maaşları ona bağlı. O kararın verilmesine bağlı. Eğer bugün imza atarsa Beşiktaş yönetimi başka bir para verecekler. 15 gün sonra atarlarsa belki de başka bir para verecekler. Tabii bütün bunun sorunları çözeceğini zannediyorlar. Beşiktaş'tan bahsetmiyorum. Genel olarak Türk futboluyla ilgilenenler. Hani yabancı sınırlaması kalktı, bütün dertler çözüldü. Hayır, daha büyük batacaksınız. Çünkü yabancıların maaşları düşmeyecek ki. Düşmeyecek ki. Yani yabancı sınırlaması kalkınca yabancıların maaşları mı düşecek?
Hayır.
Daha büyük batacaksınız. Bunları düşünmeden, bütün bu kararlar bunları düşünmeden veriliyor. Daha doğrusu verilemiyor. Bütün her şeyi 15 senedir söylüyorum yabancı sınırlaması kalkma. 15 senedir yabancı sınırlamasının kalkması gerektiğini söyleyen bir adam olarak söylüyorum bunu. Yabancı sınırlaması işi Türk futbolunun bu problemlerin, bu tip problemlerin birinci sırasında değildir. İki belki üçüncü sırasındadır.
Ben de buna, bu yabancı sınırlamasının serbest bırakılması konusuna her zaman temkinli yaklaşan birisi olarak diyorum ki evet haklısın.
Karşı çıkan.
Akşam gazetesinin haberi, çorapları bile idolü Veron gibi. Beşiktaşlı futbolcular bu kadar basit ve akıllı futbol oynayan bir oyuncu nadir gördük diyerek Sosa'nın kalitesini böyle yorumladı. Peki Jose Sosa bu oyununu geliştirmek için kimi örnek aldı? Juan Sebastian Veron. Arjantin'in Estudiantes takımında futbol kariyerine başlayan Sosa, her Estudiantesli gibi kulüp efsanesi Veron'un hayranıydı. 29 yaşındaki maestro efsane ile 2006-2007 sezonunda Estudiantes formasıyla birlikte oynama fırsatı buldu. Veron'un idmanlarda her yaptığını dikkatlice izleyen Sosa, agresifliğini ve frikiklerini bu sayede geliştirdi. Onunla oynamak benim için bir rüyaydı diyen Arjantinli oyuncu çoraplarını bile Veron gibi yarıda bırakıyor.
Ya şimdi ben de Veron'u bütün antrenmanlarda seyretsem Sosa gibi olabilir miyim? <laughs> O anlamına mı geliyor?
Evet, bak kaçırdım fırsatı.
<laughs> Yani tabii öğrenebilmek çok güzel bir şey ama o kumaş da olmadığı zaman insanda olmuyor. Yani Sosa'nın, bak şöyle söyleyeyim, basit oyunu
Ya işte Veron gibi olmak isteyen binlerce insandan birisidir Sosa tabii.
birisi olur. Bak bu kadar basit oynayabilme işini
Senin de şansın olabilirdi bak.
becerebilmek Zaten hani var olan bir şeyle olur. Yani kendini geliştirirsin, daha iyi futbolcu olursun, daha iyi şut atarsın, daha iyi pas verirsin, hepsini daha iyi yapabilirsin çalışarak. Ama bu kadar basit oynayabilmeyi, bu kadar hızlı oynayabilmeyi, bu kadar önceden düşünüp halletmeyi işi, bu biraz da Allah vergisi.
Tabii. Yaptığın şeyi çok basitmiş gibi gösteriyor olmak çok büyük beceri.
En büyüğü, en zoru o.
Evet. Vatan